Herkese merhabalar. Çok fazla aldığım sorulardan bir tanesi de lazer oyuncakları acaba kedimiz için zararlı mı? Hemen bu konuyu konuşacağız. Lola lazer oyuncağını çok seviyor. Ben şu düğmeye bastığım anda <laughs> Lola aktive oluyor. Birçok genç kedi, yavru kedi, yetişkin kedi, hatta yaşlı kedi bile lazer oyuncağını çok seviyor. Yapılan araştırmalarda kedilerin %70'i lazer oyuncağına karşı böyle kendinden geçtiği, çok fazla etkilendi, oynamak istediği gözlemlenmiş. Peki bu oyuncaklar kedimiz için zararlı mı? Şimdi hemen bu konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz kediler avcı canlılar ve lazer oyuncağı onların avlanma cycle'ını tamamlamıyor. Yani normalde kedi avını görüyor, gözlemliyor, yakalıyor, öldürüp yiyor. Lazer oyuncağıyla oynattığımız takdirde avını görüyor, heyecanlanıyor. O kırmızı noktayı yakalamak için böyle pıt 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 deli deli hareketler yapıyor. Ama hiçbir şekilde yakalayamıyor. Bu sefer ne oluyor? Kimi kedilerin morali bozuluyor, kendisini başarısız, yetersiz, beceriksiz hissediyor. Kimi kediler sinirli oluyor, agresif davranıyor size karşı veya kendisine karşı. Kimi kediler de böyle yaramaz oluyor. <laughs> Evde her şeyin tepesine çıkıyor, eşyaları aşağı atıyor. Çünkü orada tamamlanmamış bir cycle yaşıyor. Hani şöyle bir örnek göstereyim. Bu belki biraz hafif bir örnek olacak ama karşınıza bir cips paketi açılıyor, dolu paket var. İçinden sadece size bir tane veriliyor. Veya en sevdiğiniz dondurma. Koca bir kapta en sevdiğiniz dondurma geliyor. Sadece yarım kaşık alabiliyorsunuz. Sonra dondurma orada gözünüzün önünde eriyip gidiyor. Burada da durum ona biraz yakın diyebiliriz. <laughs> Kedi sonuçta içgüdüsel olarak avını gördükten sonra yakalamak istiyor. O başarıyı tamamlamak istiyor. Peki burada ne yapıyoruz? Çözümümüz çok kolay. Hiç merak etmeyin. Kedimiz lazer oyuncağıyla oynattıktan sonra yakalayabileceği başka bir oyuncakla oynatıyoruz. Hatta o lazerin kırmızı noktasını yeni ikinci oyuncağın üzerine tutarsak lazeri yakaladığını zannedecek. Çünkü fiziki olarak bir şey yakalamış olacak kedimiz.
Oho, bravo Lola, bravo. Bravo, nasıl yakaladın? <clears throat> Bravo, nasıl yakaladın Lola? Bravo Lola'ya. Lola'ya bravo Lola'ya.
Hatta o yeni oyuncağı diğer oyuncağı <laughs> yani lazer olmayan oyuncağı yakaladıktan sonra ona ödül şekeri veya mama verirseniz bütün hikaye tamamlanmış olacak. Avını gördü, koştu koştu yakalamak için uğraştı. Sonunda yakaladı ve yedi. <laughs> Kedi mutlu, biz mutlu. <laughs> Ortada hiç sorun yok. Peki bir diğer konu, bu lazer ışıkları kedimizin gözü için zararlı mı? Şimdi oynatırken o ışık sağa sola giderken muhtemelen zaten kedimizin gözüne çok girmiyor. Girse bile yanından teğet geçiyor. Onun çok büyük bir zararı yok. Ama kedimizin gözüne, kendi gözümüze veya başka bir canlının diğer gözüne uzun süre tutarsak, direkt gözün içine tutarsak muhtemelen zararı vardır. O yüzden hiçbir canlının gözüne lazer ışığını, lazer pointer'ı tutmuyoruz. <laughs> Özellikle kedimizin gözüne hiç tutmuyoruz. Çünkü onların gözleri bizimkinden daha hassas, daha fazla büyüyor. Bu arada bu lazer oyuncağını başka bir amaç için de kullanabiliriz. Diyelim iki kedimiz var ve kedilerden bir tanesi diğerine çok saldırıyor. Veya kedimiz kuşumuza, köpeğimize, balığımıza, evdeki başka bir canlıya saldırıyor. Tacize başladığı anda kedimizin dikkatini lazer oyuncağıyla çekip onu başka bir yere uzaklaştırıp sonra başka bir oyuncakla oynatıp konuyu dağıtabiliriz. Yani kedimizin diğer bir kediye veya diğer bir canlıya veya bize saldırıyorsa bize saldırmasını bu şekilde de engelleyebiliriz.
Kimi kediler lazer oyuncağın uğraşıp uğraşıp yakalayamadığını fark ettiği noktada burada Lola'da da olduğu gibi ona ilgisini geçici bir süre için kaybediyor. Ama oyuncağı bir süre saklayıp yeniden ortaya çıkardığınızda aynı ilgi, aynı heyecan kaldığı yerden devam.
Lola'ya yeni bir ödül şekeri aldım ama sanırım bunu sevmedi. O yüzden yemiyor, aramıza da gelmiyor. Şimdi lazer oyuncağı gerçek bir oyuncak mı? Kedimizi diğer oyuncaklarıyla oynatmak, beraber oyun oynamamız kedimiz için çok daha doğru bir aktivite aslında. Ama ev kedileri maalesef evde hareketsiz kaldığı için diğer oyuncaklarla çok koşturmuyorsa eğer, ona biraz egzersiz olması, oyun olması, aktivite olması için lazer oyuncağıyla da oynatabiliriz. Yani onu günün sonunda gerçek oyuncak kategorisine koymasak bile yardımcı destek oyuncak olabilir. Kedimiz lazer oyuncağıyla oynattıktan sonra biraz önce söylediğim başka bir oyuncakla finali yaparsak, yani kedimiz bir şeyi elle patisiyle tutabildiği bir şeyi yakalarsa değmeyin keyfine. Evet, ne yapıyoruz? Kedimizi lazer oyuncağıyla böyle yukarı çıkarıp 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 bütün avcılık içgüdülerini ortaya çıkarıp çıkarıp ortada bırakmıyoruz. Başka bir oyuncakla, başka bir şeyle oynatıp yakalamasını sağlıyoruz. Çünkü gerçekten o noktada yukarı o kadar çıkıyor ki o kedi, onu bir şekilde bünyesinden atması gerekiyor. O da kendisine zarar vererek de olabilir. Çok fazla yalanır.
Çok fazla uyur, çok fazla yemek yer, kendisine fiziki zarar da verebilir. Bize, başka canlılara veya evdeki eşyalara da saldırabilir. O yüzden hepimizin huzuru, mutluluğu için ne yapacağımızı biliyoruz. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.